Havva bak kuş şarkı söylüyor annem. Ay ben seni yerim ya. Doğan. Cik cik. Ay kıyamam sana ya. Havva bak şarkı söylüyor Doğan. Hadi şarkı söylesin, uzat. Ne söyle? Mini mini bir kuş donmuştur. Pencereme konmuştur. Hadi kızım. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Ama <laughs> sevmedi Havva onu. Ona zarar vermeye çalışıyor. Şuna bak ya. Kaçma gel. Cik cik. Hadi Havva birlik, birlikte söyleyin. Birlikte söyleyin şarkıyı. Ne oldu? Söylemeyeceksin mi? Ne oldu Havva? Hadi kuşa, kuşa tut. Hadi kuşa tut. Cik cik. Bak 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 bak. Bak kabloyu yiyecek, görüyor musun? Bak bak. Doğan. Annem. Annem.
Anne.